Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss.
Herkese merhabalar, Karargaha hoş geldiniz. Yine bir kutu açılışı videosuyla ve oyuncu ekipmanı incelemesiyle birlikteyiz. Bu haftaki inceleyeceğimiz ürün Rampage x-stack modelli oyuncu kulaklığı olacak. Bu kanalda inceleyeceğim ilk kulaklık videosu arkadaşlar. Ürün bayağıdır bende bu arada. Ben kutu açılışını gerçekleştirdim ve birkaç oyunda test ettim. Daha sağlıklı bilgi vermek adına kulaklık, mouse, klavye fark etmez. Birkaç kez testini gerçekleştirdikten sonra o şekilde daha sağlıklı bilgi vermek için videoları daha sonradan hazırlıyorum. Neyse, şimdi çok uzatmadan kutu açılışını gerçekleştirelim. Daha sonrasında detaylı olarak da incelemesini yapacağız. Teknik anlamda özelliklerine bakacağız. Görsel anlamda da yine özelliklerine bakacağız. Kutusunu bir açalım. Kutu içeriğinde kendisinin bir adet kullanım kılavuzu bulunmakta. Bu kullanım kılavuzu içerisinde de aynı zamanda garanti belgesi kısmı da bulunmakta arkadaşlar. Karton bir standa yerleştirilmiş. Böylelikle ürün kargo aşamasında size ulaşırken herhangi bir zarar görmemesi için. Kulaklığı elinize ilk aldığınızda hissettiğiniz şey kulaklığın hafifliği arkadaşlar. Çok ağır bir kulaklık değil. Bunun avantajı nedir? Bunun avantajı uzun süreli kullanımlarda kafanızın üst bölgesine böylelikle baskı yapmıyor, ağrı yapmıyor. Bunun dışında üst tarafta kullanılan kafa çemberi arkadaşlar gergili bir yapıda. Böylelikle kafanızın yapısına göre şekil alıyor. Kafa çemberinin alt kısmına ise yumuşak dokulu bir pet yerleştirilmiş. Böylelikle kafaya baskı yaptığında dahi ağrı yapmıyor arkadaşlar. Kulaklığın üst kısmında iki adet kulaklığı bütün haline getiren çember bulunmakta. Bu çemberlerin etrafı yumuşak bir plastikle kaplanmış ama iç kısmında demir borular var. Pedlerden devam edersek deri pedlerle geliyor kulaklık ve kullanılan pedin yumuşaklığı ne çok fazla ne çok az arkadaşlar. Orta kararda bir ped yumuşaklığı kullanılmış. Kulaklarınızın yan tarafına baskı anlamında çok fazla bir baskıya maruz kalmıyor kulaklarınızın yan tarafı. Zaten kullanılan ped de yumuşaklık olarak orta düzeyde olduğu için yine uzun süreli kullanımlarda herhangi bir ağrı yapmıyor arkadaşlar. Deri pedlerdeki dezavantaj neydi? Sıcak yaz aylarında terleme yapabiliyor ama bunun dışında artı avantajı ise sesi kulak içerisinde muhafaza ediyor. Dışarıdan ses alanını veya içerideki sesi dışarıya doğru göndermiyor. Sadece bu alt kısımlarda hafif bir boşluk oluyor. Yine de sesi içeride muhafaza edebiliyor veya dışarıdan gelen sesleri de engelliyor arkadaşlar. Böylelikle oyunlarda ses kasma performansı daha yüksek oluyor. Kulaklığın her iki sürücüsünün sağ ve sol taraflarında Rampage logosunun bulunduğu RGB bir ışıklandırma var. Bu ışıklandırmaya müdahale edemiyoruz, kapatamıyoruz da veya üzerinde hareket eden modu değiştiremiyoruz. Gökkuşağı renklerinde RGB ışıklandırma var arkadaşlar. Mikrofonun yine uç kısmında bir ışıklandırma mevcut. Bu arada mikrofon uzunluğu ise tam kararında olmuş. Ne çok kısa olmuş ne çok fazla uzun olmuş. Çok uzun olduğu zaman dudak kenarından gürültü yapabiliyor veya çok kısa olduğu zaman sesin iletiminde de yine sıkıntı yaşanabiliyor. Kulaklığımızın bağlantısını sağlayan USB kablomuz ise 2 metre uzunluğa sahip. Örgülü bir kablo kullanılmamış. Burada parlak plastik bir kablo yapısı kullanılmış. Kulaklıkta kullanılan plastik kalitesi ise arkadaşlar gayet kaliteli ve kulaklık gayet ergonomik bir şekilde tasarlanmış. Kulaklığın sahip olduğu teknik özelliklere geldiğimizde ise 50 mm'lik sürücüler kullanılmış. Piyasada kullanılan oyuncu kulaklıklarının %90'ı zaten 50 mm'lik sürücüler arkadaşlar. Oyunlarda ses kasma anlamında işimizi rahatlıkla görecektir. 32 ohmluk empedans değeri ve 110 desibellik hassasiyet seviyesi ise yine rekabetçi oyunlarda ses kasma anlamında rahatlıkla yüksek performans almamızı sağlayacaktır. 7.1 Surround sanal ses desteğiyle gelmekte. Gerçek bir 7.1 kullanılmamış ama zaten şunu düşündüğümüz zaman piyasadaki 7.1'lerin birçoğu zaten sanal oluyor. Gerçek 7.1'ler nadir markalar tarafından üretiliyor ve çok yüksek fiyatlara satılıyor. Videonun da başında belirttiğim gibi 3-4 günlük bir kullanım oldu. CSGO, Valorant, PUBG gibi oyunlarda kullandım. Üst kattan gelen sesleri, alt taraftan gelen sesleri, sağınızdan, solunuzdan, ön taraftan veya arka taraftan gelen sesleri rahatlıkla algılayabiliyorsunuz. Ses kasma konusunda kesinlikle sıkıntı yaşamıyorsunuz. Kulaklığın bağlantısını gerçekleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan taraflarda RGB ışıklandırmalar görünmeye başladı ve yine mikrofonun uç kısmında da bir turuncu ışıklandırma mevcut. PC platformlarında bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine PlayStation 4 platformunda da kulaklığı kullanabiliyorsunuz.
Şu an almış olduğunuz sesi kulaklığın mikrofonundan gerçekleştiriyorum ve üzerinde herhangi bir oynama yapmayacağım. Tamamen Windows 10'un ses kaydı üzerinden direkt video içerisine atacağım. Benim kullanmış olduğum süreçte mikrofonu hem oyun üzerinde hem de Discord üzerinde test ettim. Aldığım sonuçlarsa gayet iyi. Sesi temiz bir şekilde karşı tarafa iletebiliyor. Çok alçak bir ses düzeyinde değil veya çok fazla bir rahatsız edecek ses düzeyinde karşıya sesi iletmiyor. Gayet temiz bir ses iletimi var mikrofonun.
Uzun süreli kullanımlarda kulak etrafında veya baş kısmında kesinlikle ağrı hissetmedim arkadaşlar. O yönden kesinlikle kulaklık ergonomik bir şekilde tasarlanmış. Eksi yön olaraksa arkadaşlar kulaklığın herhangi bir uygulaması yok. Uygulaması olsaydı daha da iyi olabilirdi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın ve ürün hakkında kafanıza takılan soruları yine yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol FPS'te ekranlar diliyorum. Hoşçakalın.